Tamam mı? Beni bulmaya çalış şimdi sen.
Kaç?
Hadi. Hadi beni bulmaya çalış. <laughs> Neredeyim? Buradayım. Buraya gel.
Kim gelirse?
Şimdi sıra bana geçtiği için ben bandanamı çıkarıyorum. Gözlerim küçüldü ama. Neden küçüldü?
Neden ki?
Bakalım bir. Kardeşimin gözüne bandanayı örttüğümde karanlık oluyordu. Çıkardığımda ise birden ışıkla karşılaşan göz bebeği küçülüyordu. Geldiği zaman küçüldü değil mi göz bebeği? Neden küçüldü sence?
Neden?
Bakalım gözümüze. Kardeşimle gözümüzü incelemek çok ilgimizi çekmişti. Bu yüzden gözümüze benzeyen küçük maketler yaptık. Önce açılıp kapanmasını sağladık. Işıkla göz bebeğinin küçülüp büyümesine benzer bir çalışma da yaptık. Annem bu ilgimizi fark edince bize kasaptan bir hayvan gözü satın aldı. Böylece gözün yapısını daha detaylı bir şekilde görmüş olacaktık. Annem inceleyebilmemiz için gözü kesmeye başladı. Bunu mutlaka bir büyüğünüzün yapması gerekir. Çünkü kesici bir şey kullanıyoruz. Keserken ortalık da biraz kirlenebilir. Gözü biraz sıkarak lensin çıkmasını sağlıyor. Lensi incelememiz için bize gösterdi. Lens küresel bir şekle sahip ve pürüzsüzdü. Daha rahat inceleyebilmek için bir camızla tuttuk. Ve arkasındaki görüntü karşısında çok şaşırdık. Çünkü tamam işareti yapmamıza rağmen lensin arkasında görüntü tam tersiydi. Yani lens görüntüyü ters çevirmişti. Anneme bunun sebebini sorduğumda göze gelen ışınların korneadan, göz bebeğinden ve ardından da mercekten geçtiğini söyledi. Göze gelen ışın gözümüzün küresel yapısından dolayı kırılarak retinaya ulaşıyormuş. Demek ki bu yüzden lensin arkasındaki görüntüyü ters görüyormuşuz. Beyin ise retinadan gelen ters görüntüyü yeniden yorum yaparak düz olmasını sağlıyormuş. Böylece ters şekilde değil, düz bir şekilde görmüş oluyoruz. Göz bebeğimizin parlak ışıkta küçülmesinin sebebi ise gözlerimize çok fazla ışık girmesini önlemek içinmiş. Yani bu istemsiz bir şekilde gerçekleşiyor.